Erencil aç.
Bekle, videoyu başlatacağım.
Evet arkadaşlar, bugün Ahmet var yanımızda. Kendisiyle video atacağız. Gerçek takım solda bu. Evet. Hadi Erencil aç. Ahmet. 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 Ulan bu çocuk. Ahmet. Ahmet'in interneti yok arkadaşlar. Gel. Toptan ağrıyorsun oğlum sen ya. Oğlum bu altın. Ha, altın olmuş. Bu bronz oynayamıyor sadece. Evet. Lan oyunda yok. Bekleyin ya. Gel. Kanka oyundan niye çıktın? Bekleyin arkadaşlar, yazıyorum. Ben buraları durdurayım. Ahmet gelince başlatayım. Evet, geldi. Ahmet.
Heh.
Kanka Erencil aç.
Açıyorum, bekle. Ya kanka internet gitti. O kadar gıcık oldum ki.
Evet, bekle kanka.
Başlatıyorum videoyu.
Ben başlattım. Benimki şu an ikinci dakikası.
Tamam.
Sen
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla oynuyoruz.
Giriş.
Bugün Erangel atıyoruz. Dün WoW atmıştık sizlerle. Hüseyin gelememişti maalesef.
Evet. Dün olay olmuştu. Hadi başlat.
Hadi başlayalım arkadaşlar. Hüseyin, Hüseyin.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen size de videoyu durdurup lütfen like atıp abone olun.
Evet.
Benim hiç takipçim yok. Lütfen.
Kanka benimki 6 olmuş lan. Bu arada
Kanka 6 olmuş diye seviniyoruz takipçimiz ya.
Bu arada TikTok'unuz varsa ismim RAİON. Beni takip edin. Gene Neymar var. Profil fotoğrafı olarak. Bir tane biri var. İsmimi çalmış. Onu değil. Beni. Beni sadece. Yılbaşı şapkalı bir Neymar var. TikTok'tan lütfen beni takip edin. Çok.
Arkadaşlar şimdi herkese öyle bir ghost atacağız ki, değil mi? Hep rushlayacağız.
Evet. Beni takip etsen.
Lo lo.
Bekleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar
Şunu kapatayım.
Fuck you, fuck you.
takip edin. Dediğiniz gibi istek atabilirsiniz. Zaten size önceki videomda ID'mi göstermiştim.
Evet arkadaşlar, ben de size ID'mi göstereceğim gene oyun maç sonu. İsterseniz hassasiyetimi de gösterebilirim. Benimki de bir tane TikToker'dan aldım.
Bu arada 5 parmak ayarı isteyenler varsa bende var. Size verebilirim.
Ben iki parmak oynuyorum.
Hüseyin hatta ortaya geç direkt.
Tamam. Bu ikinci video var.
Hüseyin kanka sen kaç parmak oynuyordun?
2.
Efendim?
2. Pardon 3.
Tamam. Ben de eskiden 3 parmak oynuyordum. Telefondan oynarken. Şimdi tablete geçtim.
Kanka paraşüt aç. Lan paraşüt açamıyorum. Ne yapayım ben bunu ya? Kaç. Kaç.
Bana bot sıkıyor.
Mermim bitti ya.
Bot sıkıyor. Kaç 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 kaç.
Pardon arkadaşlar. Ahmet nereydi? Ahmet.
Ben ölmedim.
Ben şeye gidiyorum. Yanına geleyim mi istersen?
Kanka bana öyle bir adam sıkıyor ki.
Oranın paniğini biliyorum. Kanka senden görüntü verebilsem.
Geleceğim bekle.
Aa.
Canımı yenileyip burayı alırsam alırım belki.
Arkadaşlar nereye gitmeliyim sizce?
Kanka
Şu kısımlara bir yere. Ya da olur. Ev olan bir yere gideceğim. Şurası.
ya.
Ev olan bir yere gidin bence siz de arkadaşlar. Çünkü oralar bomboş oluyor. Botlar oluyor genelde. Rahatça kasılabiliyorsunuz. Rahatça silah falan alabiliyorsunuz. Çok iyi oluyor. Bakın burası mesela bomboş. Aa, mesela şurada şey var. Oradan loot alacağım. Böyle çok rahat.
Abi ortayı kaptı ya.
Bir şey olmaz da sen de gel hadi. Öleceğim bak birazdan zaten. Oy, ver, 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 ver.
Biz ölmeyiz bir kaçak.
Alabilirsen ortayı. İstersen yanına geleyim. Kaç kişi var?
Kanka internet çok kötü, alamayabilirim. İnternet o kadar küçük kötü ki.
Tamam o zaman.
Kaçacağım işte, bekle.
Ben jiroskopla oynuyorum, sen.
Vallahi bastım, vallahi bastım, bastım.
Apalaya Palada çok iyi.
Ben jiroskop tavsiye etmem, bok gibi.
Şöyle çok iyi şu.
Help!
Apal. Şunu yapmayı deneyeceğim. Dur. Yaptı.
Yumruk atarsan kaysın kardeş.
Ama dur ya, ben niye bunu?
Yok, atmadı. Ha bekle, ben VPN'i açıp açıp geliyorum. Benim
Tamam. İlla ki verme buluruz bir süre. Burada. Burada. Ahmet çıktı. Tut tut. Bu map'e bulursak iyi olur ya. Ahmet gir Ahmet. O 4x yes. Olmadı.
Hüseyin geldin.
Gel. Senin uçak şu an çok terste.
Geliyorum.
Hep param yetti.
Oğlum 677 MS'im ya. Atlamıyor bile.
Aç. Of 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 of. Al kanka, şurada silah var.
Uf. Kanka öyle bir lag
I got supplies.
Şey var.
giriyor ki.
I got supplies.
Bu eve gel. Bayağı bir loot alırsın.
Ha beni koru, VPN açılmadı, tekrar deneyeceğim.
Şuraya gel.
Watch out. Watch out.
Direkt yanıma gel.
Oğlum öyle bir kötü var ki kapı açılmıyor ya.
Al onları. Oy. İkisinin de mermisi mükemmel.
Oh geldi ya sonunda.
Çöp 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 çöp. Ahmet şuraya gidelim mi?
Araba geliyor.
Videoyu kapatıyordum. Yok yok, kapat şunu. Araba bizim oraya mı geldi?
Ses aldım, yakından da geçmiş olabilir.
Evet yakında. Bot lan. Yok bot değil bu arada. Dur dur. Bana niye vuruyorsun?
Tava benimdir, sal bana tavayı.
Tava sen.
Tava benim.
Tamam dur, tava istemiyorum ben.
Bu tava.
Bu tava. Gel.
Arkadaşlar bu arada biz aynı sınıftayız. İlkokuldan beri arkadaş, şu an tabii ortaokul 5'teyiz de.
Evet. Bunlar bize turnuvada şike yaptı. Yarı finalde elendik. Ahmet bu arada Yiğit bana her şeyi söyledi. Şike yapmışsınız.
Kanka orada biz değil valla şey yaptı. Bizim mal hoca vardı ya, Dursun hoca.
Marked a location.
Ali hoca.
Salih yaptı mı? Muhammed.
He?
Muhammed yaptı mı?
Hangi Muhammed daha?
4. sınıftaki Muhammed. Bundaki ne?
Kanka bilmiyorum ya. Onlar bana herkese yapmış gibi geliyor oğlum.
Araba var gel. Kim sıkıyor?
Watch out!
Şurada bir şey var. Bak motorsa öyle bir sinirlenirim ki.
Motor oğlum. Motor oğlum. Motoru.
Ya ha. Arkadaşlar bu arada 50 abonede yayın açacağız.
Evet gerçek. Ama benim şu an 0 abonem var. Ahmet abone olmadı bana, abone olur.
Hayır lan, ikimize de abone olsunlar. Ya nereye gidiyorsun, gelsene. Bak Hüseyin. Hüseyin.
Arkadan niye bana
Hastaneye git. Hamile olacaksın.
Drop'a git, drop'a git.
Aa, şurada loot var.
La hadi bin.
Ben süreyim, bırak.
Kanka bin.
Arabayı ben süreyim. Abi senin sürdüğün arabada boğulur zaten ya.
Ya. <laughs>
Drop indi ya.
Ben gerçek hayatta kuzenimle. Bas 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 bas.
Yoktan beni takip edin lütfen.
Lan inmiyor benimki.
Yes, aldım.
Bok aldın.
Oğlum onlar bana işe yaramıyordu ki.
MG bende ki. MG bende Allah.
İstemiyordum ki ben onu. Aa, bin.
Kanka Pochinki'ye gidelim. Orada biraz loot yapak, pusak.
Pochinki'yi tek başına temizleyebilecek misin?
Adam yok ki. Temizledim ki ben bir kere.
Adam yok değil, sen göremiyorsun. Motora sıktın, adama değil sen.
La lazer ver lazer. Bak.
Motoru keşke taşıyabilsek ya.
Of bir tane M4, M400 ver.
M4 varsa bana salsana.
O keskin biliyorsun değil mi?
M416.
Yok sana salmam. Ya bak geçen bir videomda yan biriyle karşılaştırdım.
Kim?
Şuraya 71 yapacakmışlar ya. Kanka hani öbür videomda hassasiyet veren bir tane bebe var ya.
Evet. Gel ya gidelim. Boş burada. Eski.
Yo adam var adam var.
Nerede?
Kanka dörtlü takım. Rush oyna rush.
Ben niye senin hassasiyetini kullanıyorum ya?
Help!
Ya kanka ben...
Ahmet tutamam seni.
Kanka geliyor geliyor geliyor.
Watch out! Watch out!
Tamam.
Kanka açıkta. Kanka bana oynuyor, sen bana şu böcek balık mıdır nedir atsana. Kanka bana gel, bana gel. Adam boş ver, bana gel.
Bana gel, yanıma doğru gel. Yanıma doğru gel. Yanıma doğru uç. Gel.
Kaldır şuradan, şuradan kaldır.
Tutamam oradan.
Al beni.
Ahmet alamam.
Kanka adam. Bendeki MG'yi al. Ha yukarı çık, en yukarı çık, en yukarı çık, en yukarı çık.
Ya.
Sana dedim ben ya.
Artı aldım, yes.
Gel bir tur daha atak.
Ahmet sen orada niye bayıldın ya? Biz onu aldık. Sen orada bayılmasaydın biz onu alırdık.
Kanka birlikte dolaşak, öbür türlü kaybediyor. Hazır ver.
Dur. Şeyi bana aktarsana şey giderli.
Diyorsan WoW aç.
Yok, gerek yok.
Kanka.
Efendim.
Kanka.
Efendim.
Hadi Ha hazır.
Arkadaşlar lütfen takip edin. TikTok hesabımı da takip edin.
TikTok.
TikTok'u da takip edin. İsmim RAİON. RAİON yazınca
Kız.
çıkan benim bir tane biri var. İsmimi çalmış zaten. İkincisi benim zaten logomla şey. İsmi neydi lan?
Neymar Junior.
Neymar Junior, bir de kafasında Noel başı şapkası var.
Vuramam.
Ben bundan sonra dört parmak olacağım ya. Kanka sen bizi atlat, ben bir ayar yapacağım.
Ya benim ayarı sana vereyim. Benim ayarı sana vereyim daha iyi.
Gerek yok. Ben kendim güzel bir ayar yapmayı düşünüyorum.
Kanka mizah abi var ya, orada 5 parmak 4 parmak her şey var.
Kanka sana şey yaptım. Sen beni de takip et. Ben seni takip edeyim.
Tamam zaten takip.
Ben seni takip edeyim.
Hayır, ben seni takip ediyorum.
Tamam. Şimdi sen yap, ben bir ayar yapacağım kendime. Oğlum ya.
Moba atladım, hızlı yap.
Tamam. O nerede?
Mob dedim lan, mod işte.
Bunu yapacağım. Heh, şu. Ondan sonra şuraya.
Erkenden açayım mı paraşütü?
Yok.
Adamlar bizi drop sanar.
Evet oldu. Evet. Sonra dört parmak. Çatıdan gir direkt. Ahmet canım yok. Ahmet canım yok. Ahmet silah ver Ahmet.
Kanka içeri atla.
AUMP ver. Ahmet bütün silahları sende. Ahmet mermi ver. Ben buradan.
Uf, çok kötü.
Ahmet adam geldi Ahmet. Ahmet öldü. Ver Sako civciv.
Help!
Arap seni vurdu Ahmet.
Watch out! Watch out!
Ahmet yanıma gel. Ahmet yanıma gel.
Alırsın. Ha çıktı çıktı çıktı.
Kafalı ya.
Ya beni niye çekiyorsun kardeş? Sen de öldün.
Na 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 na.
Oh.
Aa! Aa, M4 varmış lan yanında. Silah kesin sana demedim.
Efendim?
Dur olmadı ben.
Kime diyorsun oğlum?
Sana demedim. Ben dört parmak oynayamıyorum ya. Bak.
Oynama.
Oynamayacağım. Ben. Lan mal mısın, oraya ne atlıyorsun?
Kanka loot yapacağım.
Boş mu sence?
M4 ay M4 diyorum. Scar'la Uzi ile UMP ile mi dalayım bütün adamlara?
Orada sence boş mu? Yes, UMP var elimde.
İki kişi var sadece.
Elimde UMP var.
Gel.
Oğlum bura boş.
Allah alan geldi. Lan alan değilmiş o.
Help!
Ya kanka.
Aa!
Gelme gelme buraya gelme.
Oğlum onu kim attı? Gözüküyor ya.
Kanka kaç kaç. Adam beni 3 mermiyle öldürdü.
Kafadan vurmuştur. Eksi yedim. O nasıl bir eksi? Bana niye bu kadar artı vermiyorsun da bu kadar eksi veriyorsun ya?
Çok bak. Keşke adam orada çekseydim.
Bring up voice chat.
So. Hüseyin.
Efendim.
Bence bu videomuz bu kadar olsun.
Yok son maç.
Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hüseyin'in kanalında abone olun. Bay bay.
Kapatmadım ha.
Kanka. Sen kapattın mı? Kanka yayını kapat. Ay yayın diyor işte, şeyi kapattın mı?
Diyorlar.
Hüseyin duyuyor mu? Hüseyin öldü.
Ahmet!
He?
Duyuyorum oğlum seni. Ahmet!
Efendim.
Konuşsan oğlum.
Konuşuyorum ya.
Ben videoyu kapatmadım.
Ben kapattım.
Evet arkadaşlar. Çok uzun olmasın diyoruz. O yüzden görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Lütfen bizi takip edin. Açıklamaya zaten ismini yazacağım. İsmini. Lütfen takip edin bu hesabımızda. TikTok hesabımızda. Görüşürüz.
Abone ol. Unutma.
Bye.